Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Sizlere mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum dostlarım. Evet, fincanımızı açalım. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Bir tarafı dengeler bozulmuş arkadaşlar. Bir taraf kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Hani bir saat bir saat çok kötü hissediyorsunuz. Bir gün iyi hissediyorsunuz, bir gün kötü. Bakın bir tarafı apaçık, zıt bir tarafı kopkoyu. Tortu oluşmuş ve çok bakın kocaman bir göz, nazar, kem göz çıkmış arkadaşlar ve çevrenizdeki kişiler sizi çok kıskanıyor. Bakın vır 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 sizi konuşuyorlar. Toplanıp toplanıp maddi manevi sizin hakkınızda konuşuyorlar. Negatif enerji, kem göz, nazar ediyorlar arkadaşlar. Önleminizi alın, bazen bahsediyorum kendinize göre küçük küçük. Sirkeli suyla evinizi temizleyin. Duş suyunuzu koyun. Adaçayı özellik yakın evinizi bir negatiflerden arındırmaya niyet ediyorum deyin. Mavi nazarlık boncuk taşıyın. Nacizane benim fikirlerim. Kendinize göre önlemler alabilirsiniz. Gül suyu en yüksek frekanstır. Bir tabağa koyun. Salonunuz mis gibi koksun. Bileklerinizi sürün arkadaşlar. Saçınıza falan. Biraz damlatın. Damlatabilirsiniz. Frekansınızı yükseltebilirsiniz. Sirkeyle arındırabilirsiniz. Evet, böyle küçük küçük önlemler alabilirsiniz dostlarım. Evet, beklediğiniz iki tane ödeme bakın bu dönemde geliyor. Yine para ve bir işbirliği, ortaklık söz konusu. Bu dönemde ona imzalar atılıyor ve sonuç çok güzel, büyük kazançlarınız olacak arkadaşlar. Rabbim bol kazançlar versin diye kodluyorum. Amin. Tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın arkadaşlar. Evet, topluca dua edelim. Allah'ıma, Rabbime dualarımızı kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Yineliyorum arkadaşlar. Evet. Burada da bir kılıç çıkmış. Bir konuda iki kişi bir fikir, bakın fikir ayrılığına düşmüşsünüz. Arkanızı dönmüşsünüz. Elinizde bir kılıç. Keskin bir karar vermişsiniz. Adınızda soyadınızda İ, L harfleri çıktı. T, R harfleri çıktı arkadaşlar. Hayır, benim dediğim doğru. Ben bu yönde ilerleyeceğim. Bu yolda ilerleyeceğim deyip dönüp arkanızı gidiyorsunuz dostlarım. Ama evet, sizin düşündüğünüz doğru. O kişinin de düşündüğü yanlış görünüyor. Yolunuz açık görünüyor. Anlatabildim sanırım arkadaşlar. Evet. Yine kan bağınız olan insanlar biraz hakkınızı yemiş gibi görünüyor arkadaşlar. Hani ben bu konuda biraz şanssızım diye hissediyorsunuz sanki kendinizi. Hani bana yardım edebilirler maddi olarak, etmiyorlar gibisinden böyle bir düşünmüşsünüz. Burada da arkadaşlar bir gelin çıktı. Bakın ters görünüyor ve gelinlik birden siyah oldu. Tam düğün arifesinde emin değilmişsiniz bazı şeylerden ve karşınızdaki insanlarda da, pardon, partnerinizde, nişanlınızda bunun hareketleri görünce, davranışları ya da ailesinde vazgeçiyorsunuz bu dönemde arkadaşlar. Bu evlilikten o göründü. Yine yurt dışına gidecek arkadaşlarımız göründü. Bir 3 ay gibi beklemişler.
Bir kağıt işlemleri falan çözememişler. Evlilik, iş için yurt dışına gidecek arkadaşlarımız çıktı. İ, A harfleri özellikle isimlerini bir kalemler, imzalar ve beyaz kağıt haberleri göründü arkadaşlar. Evinizin içinde ise bakın bir kutlama var. Bir yükselme, başarı, doğum günü, söz, nişan. Yani bir parti, kendi sevdiğiniz insanlarla bir küçük parti kutlama yapıyorsunuz dostlarım. Evet. Genel kolektif açılım. Lütfen uyanlar alın arkadaşlar. Ve Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden beni izliyorsunuz lütfen yazın. Buradan hepinize kucak dolusu sevgi, saygı, selamlarımı gönderiyorum. Neler yaşıyorsunuz yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini okuyorum dostlarım. Evet. Küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra devam edelim. Bakın arkadaşlar tencere dolu, hani yemeği tamamlarsınız burada bakın üstüne de kapağı koyarsınız ya tencerenin üstüne. Aynı öyle çıkmış. Bu dönemde bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bolluk, bereket, hani beklediğiniz kazançlar, iş teklifleri, artık yapacağınız işler, hani bir iş yeri açarsınız ya da ortak olursunuz ya da bir iş teklifi. Yani bunlar tamamlanıyor ve başlıyorsunuz. İlk adımı atıyorsunuz. Arkadaşlar her şeyi tamam etmişsiniz ya da karar vermişsiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun, bol kazançlarınız olsun diye de kodluyorum dostlarım. Evet. Arkadaşlar sizi kıskanan bu dönemde eşinizle ya da partnerinizle, nişanlınızla aranızı açmak isteyen bir kişi çıktı. Kendi ön plana çıkıyor. Getire götürüyor laflar. Buna pek inanmayın. Böyle bir durum söz konusu. Şurada da uçan paraşütler arkadaşlar olan bir yer var ya. Evet, Kapadokya, Nevşehir sanırım. Doğru da hatırlayamadım. <laughs> Yanlış da olabilir. O tarafa böyle dağlık, sporların yapıldığı, tarihi eserlerin bol bol olduğu bir yere tatile gideceksiniz sanırım. Şimdiden sizlere, sevdiklerinize iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Kocaman bir balık. Bakın altında da para. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu dönem oldukça, bu da ayın 5'i gibi sizlere ulaşacak. İ harfli bir kişinin desteğiyle oluyor arkadaşlar. Evet. Bakalım tabağımızda ne çıktı? Tabağımızda bakın bir uçurtma çıktı arkadaşlar. Havada kalmış haberleriniz bu dönem elinize ulaşacak görünüyor. Ve yine tamamlanma çıktı. Virgül, beyaz kağıtlar, ay çıktı. Evet, istediğiniz istekler oluyor bu dönemde. Beyaz bir araç alıyorsunuz. Güle güle kullanın inşallah arkadaşlar. Ve bir ev almak istemişsiniz. Bu da yarım çıkmış ama bu dönemde bu da tamamlanma enerjisinde. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. O da çıktı. Yani yatılı misafirleriniz gelmek istiyor bu dönem ama yani pek çıkarcı insanlar kabul eder misiniz bilmiyorum. Son karar sizlerin görünüyor arkadaşlar.
Yine bakın iş yerinizde arkanızdan 3 kişi bir plan çeviriyor arkadaşlar. Dikkat edin, temkinli olun. Şurada da bir yatır çıktı ve bir koç adak adamışsınız arkadaşlar. Bu bir bebek için bu dönemde hamile olduğunuzu öğreniyorsunuz. Adağınızı yerinize getiriyorsunuz ve bir grup insanla bir kutlama yapıyorsunuz dostlarım görünüyor. Yine bakalım başka neler var. Bakın arkadaşlar gizli sinsi fare çıktı. Hırsızlık. Yani bu dönemde gizli sinsi insanlar çok fazla var ve bir hırsızlık yaşayabilirsiniz. Yine dikkatli, temkinli olun. Ve iki kişinin arasında yine bir kişi girmiş arkadaşlar bu dönem. Bunu açıklıyor ve ayrılıyorsunuz. Bu söz konusu. Şurada da bir gondol çıktı. Böyle çikolata dolu olur ya, hani bir kız isteme gibi bir olay çıktı arkadaşlar. Kız istemeye gidiyorsunuz. Fakat bu konu 2 aya kadar uzayabilir. Karşıdaki kişiler biraz aile olarak sert insanlar. Bilginiz olsun ama sonuçta oluyor yine. Öyle söyleyeyim. Evet. Bir imaj değişikliği de bu dönemde yapıyorsunuz. Biraz bir şeylere çok üzülmüşsünüz arkadaşlar. Bir saç kestirme, saç boyatma. Yani çok A ve Z kadar farklı bir imaj değişikliği de yapıyorsunuz dostlarım. Aynı zamanda diş aciliyeti olan arkadaşlar var. Bunlar için de doktora gidip önlem almalısınız. Açılımımız uyarı veriyor dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Buradan kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.